Geç almaya gidiyor. Yine almaya gidiyor. Tamam, almaya gittiler. Ha tamam, geliyormuş bak. Al. Geç almaya gidiyor. Yine almaya gidiyor. Tamam, almaya gittiler. Ha tamam, geliyormuş bak. Al.
E, deprem olduktan on iki saat sonra Genel Müdürlüğümüz tarafından, Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından buraya görevlendirildik. seksen bir ilden, yani her ilçeden tamamıyla yardımlar gelmeye başladı. Şükürler olsun, Türk milleti zaten gereğinden fazla yardımlaşmayı seven bir milletiz. Yani gelen tüm malzemeleri burada gördüğünüz gibi ayrıştırmasını yapıyoruz. Vali koordinasyonunda ile tüm çadır alanlarına, depremzedelere bu ürünleri göndermeye çalışıyoruz. Şu an itibariyle dört yüz ellinin üstüne çıktı tır, tır olarak söylüyorum. Arkadaşlarımız sepetler aracılığıyla bir kolide ne varsa dört yüz kolide de aynısı oluyor. Gelen tüm yardımları zaten devlet eliyle burada teslim alıyoruz. Sistemlerimize giriyoruz. Tekrar sistemlerden de T C kimlik numarasıyla tekrar vatandaşa bunları çıkış yapıyoruz. Allah herkesten binlerce kez razı olsun. Biz bu yardımlaşmayı görünce devlet memurları olarak biz de iki katı çalışmaya gayret gösteriyoruz. Ama böyle var ya, ciddi bir şekilde bir yardımlaşmalar var. Yani
Serbest, serbest.
Gelen bir notumuz, gelen bir not kağıdı. İzmit doksan dokuz depremini yaşayanlar olarak sizleri en iyi bizler anlarız. Her zaman yanınızdayız. Acınız, üzüntümüz büyük. Ölenlere rahmet, yaralı kardeşlerimize şifalar dileriz. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Bizler sizler için dua ediyoruz. Elimizden gel- ne geliyorsa yardım etmeye hazırız. Yalnız değilsiniz, sevgilerle. Çocuklara mesela şeylerine kadar göndermişler. <clears throat> Küçük çocukların yaptığı malzemeler işte buradaki depremzede kardeşlerine göndermişler. Mesela resim çizerek destek olmuşlar kardeşlerine. Ha, küçük çocuklar bunu yapan ya dört yaşında ya beş yaşında. Mesela tarih ne zaman? on bir sıfır dörtte yapmış bu resmi. Ya bazı öğrenciler de bu şekilde destek olmuşlar. Canım kardeşim, bazen ben de çok korkuyorum. Seni çok iyi anlıyorum ama Allah her zaman bizimle beraber. Yani bunu muhtemel yazan ya ikinci sınıf ya üçüncü sınıf öğrencisidir. Hı. Canım kardeşim, seninle el ele verirsek her zorluğu aşarız.
Ee, kendi oyuncağını gönderenler de olmuş herhalde notla birlikte.
Evet, evet. Bakın mesela oyuncağı burada. Mesela kardeşimiz hem resim çekmiş, resim çizmiş. Hem de notunu okuyayım. Merhaba, benim adım Beril. Senin adın ne? Sen nasıl olduğunu çok merak ettim. Ben Konya Beyşehir'den sana bu hediyeyi yolladım. Deprem olduğu için çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Umarım bu oyuncağı seversin. Senin için seçtim. Ben beş yaşındayım. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum. Bu resim senin için ben yaptım. Evet. Resmi de bu şekil arkadaşımız.